Bugün dijital kimlikten bahsedeceğim biraz. Doğaya çıktım, biraz yürüyeyim falan dedim. Bisikletimi de aldım. Biliyorsunuz günümüzde insanların dijital kimlik olarak yapmış oldukları, yani sosyal medya ağları, bunlar birer dijital kimliktir. Yani illa dijital kimlik başka bir yerde aramaya gerek yok. Facebook, Twitter, YouTube, bunlar insanın, Instagram tam manasıyla belki insanı yansıtmasa da, çünkü insan sanal alemde başka biri gibi olmaya, yani şöyle, hani kendisinin dışındaki bazı değer olarak görülen maddesel veya fiziksel, kendi olmadığı halde kendiymiş gibi sanal dünyaya yansıtabiliyor veya başarılar elde edebiliyor. Hani gerçek dünyada yapamadığı şeyleri sanal dünyada yapabiliyor. Hani örneğin değer konusuna baktığımız zaman bu sosyal medya ve gerçeklik üzerine kar yağmış bir ortamda, mesela bir karda geçen gördüm, bikiniyle poz veren bir mankenin veya manken neyse takipçi sayısı 1-1,5 milyon, fakat Türkiye'nin veya dünyanın en büyük ekonomik profesörlerinden biri yani baktığın zaman 200 binlerde, 300 binlerde seyrettiğini görüyoruz ve diğerinin gerçekten inanılmaz bir yorum, beğeni aldığını görüyoruz. Dolayısıyla sanal alemde veya bu gibi dijital kimlik oluşturulmuş profillerde insanların yapamadıklarını işte biraz kurguyla, biraz yalanla veya algı yönetimiyle bunları tamamlayabiliyorlar. Yani sanal alemde de bir fiziksel olmayanın dışında sanal bir profil çizip insanlara bunu tanıtabiliyorlar. Geleceğim mesele sadece dijital kimlik değil. Yani herkes <clears throat> fişi çekti mi dijital kimlik kaybolabilir. Yani dediğim fiş çok artık bir nükleer savaş gibi, yani hani ilkelliğe doğru gidecek bir durumda olacak. Hani çektiğin zaman o sanal kimlik gidebilir. Ancak bu insanın varlığına dair baktığımız zaman işte bu yapay zekaların gelişmesi ve dijital kimliklerin artması, insanların daha çok önem vermesi, yemeğini paylaşması, giyimini, işte farklı mekanlardaki paylaşımlarıyla bir algı yaparak profil oluşturması İnsanların artık dijitalde yaşadığını ve oradaki beğenilerin, oradaki yorumların insanı yaşattığını, yani dijital kimliğini yaşattığını görebiliyoruz. Hani beğeni ve yorumlar gelirse daha çok çılgınlıklar yapabiliyorlar. Ve kendisinin dışında farklı rollere de, farklı söylemlere de aynı zamanda bulunabiliyorlar. Şimdi bu sanal alem gerçekten çok ilginçtir. Niye diyeceksiniz? Geçen de bu Facebook şey yapmıştı. Avustralya misilleme yapmıştı haber kaynaklarını kısıtlama uğruna. Çünkü Avusturya medyaya <clears throat> ödeme yapmasını istiyordu. Çünkü Facebook biliyorsunuz haber paylaşılıyor, şey yapılıyor fakat hiçbir kimseye ücret ödemiyor. Sadece gelirleri kendisi alıyor bildiğiniz üzere. Dolayısıyla Avustralya hükümeti dedi ki sen medya kaynaklarına ücret ödemen gerekiyor. Tabii misilleme olarak bütün şeyleri kesti. Aslında Facebook'un yapmış olduğu bu şey daha önce de yani Analitika skandalıyla bu İngiltere'deki bu seçimler üzerinde manipüle edebilme, hatta Trump'ın seçimlerde de Facebook'tan yardım aldığı falan söylenmişti. Yani insanları manipüle ederek bir yerlere yönlendiriyorlar. Aynı zamanda yani bu verim merim mevzusu da var, oraya da gireriz. Avustralya bir devlete karşı yapmış olduğu bu fiziksel tedbir veya fiziksel misilleme bir sanal devlet ile bir reel, gerçek devleti karşı karşıya getirmişti. Daha önce de geçirdi, dava, ceza falan kesildi ama ilk defa böyle bir yapısal, ama daha sonra tabii şey döndü biraz baktığım kadarıyla. Zaten 3-4 gün önce oldu bu olay. Ondan sonra tabii sanal alemde de devletler var. Yani Google, YouTube, Facebook, bunların hepsi realde nasıl petrol için veya bazı kaynaklar için devletler savaşıyorsa sanal alemdeki imparatorluklarını kurmak ve güçlendirmek için de bu gibi şirketler birçok efendim faaliyetlerde, çalışmalarda, mesela bu nedir? İşte veriler. Yani günümüzde veriye sahip olan artık geleceğe de sahip olacak diyorlar. Çünkü yani bir veriyi, hatta bizi daha iyi, bir arkadaşımızdan daha iyi tanıyorlar. Yani yüz yüze görüştüğümüz 20 yıllık, 25 yıllık çocukluk arkadaşımızdan artık bizi daha tanır hale geldiler. Çünkü algoritmaları sayesinde yani bizim bilinç içimizdeki, dışımızdaki olay biliyorlar. Çünkü gece mesela yatıyorsun, birkaç tane şeye bakıyorsun. Senin belki dışta söyleyemediğin şeyleri telefonunda yazıyorsun, arama ihtiyacı duyuyorsun, bakma ihtiyacı duyuyorsun vesaire. Anlatabildim mi yani? Bilinçaltını çok iyi yansıtabiliyorsun şeye, Bu arama motorlarına veya Facebook arama motoruna ve oradaki ilgi ve alakalarına göre sana bir takım seçenekler sunuyor. Demek ki seni aşağı yukarı çözmüş. Beğenilerini, ilgilerini falan. Anlatabildim. Yani seni arkadaşından daha tanır hale gelmiş ve devletlerden daha çok veriye sahipler ve gerçekten devletlerden bizi daha iyi tanıyorlar artık. Onun için bunlar kendi imparatorluklarını kurmak için kendi aralarında da rekabetler var, mücadeleler var ve sanal dünyadaki bu imparatorluklar için en büyük tehlikenin aslında reel devletlerin olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla devletler de tabii bunu biliyor. Amerika'da cezalar yapıldı. Çok az tabii. Geçen Fransa'da yapıldı galiba 1 milyon euroya falan Facebook'a sanırsam. Hatta bu Biden geldikten sonra biliyorsunuz Facebook Trump'ın biraz yanını tutuyordu. Twitter Trump'ı falan şey yapmıştı. Yani çekişmeyi görebiliyor musunuz? Yani kendi şeylerini de aslında korumaya çalışıyorlar. Nüfuzlarını. Avrupa Birliği'nde yine bu Facebook'a ve diğer sosyal medya uygulamalarına yaptırımlar hakkında çalışmalar var. Yani biliyorlar artık onlar da. Dolayısıyla <clears throat> devletler hani ciddi manada yükselen bu sanal imparatorlukları tehdit olarak görmeye başlıyor. Çünkü eğer alttan almasaydı geçen bu Avustralya meselesinde Facebook, yani alttan alsa da almasa da diğer şeyler anladı bunu. Diğer devletler de. Hani yarın öbür gün ileride biz de bir şey yaparsak Facebook işte şöyle bir şey yapar gibisinden yapacak da zaten. Yani geldiğim mesele şu, bizler birer dijital kimlik kurduk ve dijital kimliklerimizi bu sosyal medyalara kendi isteğimizle verdik ve onlar gerçekten bizi çok iyi tanıyorlar ve bizi yönlendirebilirler artık. Ve biz sanal alemde bir varlık sürdürme çabasına girdik, giriyoruz. Yani onlar da bir devlet, şu an reel hayat da bir devlet. Bir varlık, bir Matrix gibi düşünelim. Yani Matrix gibi düşünmemiz lazım. Orada da bir varlığımız var. Hani bundan bir 500 sene, bundan bir 600 sene sonra yani bunun daha derinine bu artırılmış gerçeklik vesaire gibi konular var biliyorsunuz. Bunun daha ileri seviyelerini yaşayacağımız malum. Gidişat çünkü onu gösteriyor. Hani en azından ne yapabiliriz diye düşünmemiz lazım. Kendimizi reel hayata veya doğaya daha çok yer edinmemiz lazım. Çünkü insan 300 küsür eklemden oluşur. Bakın, hareket eksenidir. Yani hareket etmeye gayret gösterelim. Ve reel hayattaki bu çok klasik söylemlerdir. İlişkilerimizi güçlendirelim. Olmayacak. Yani bu ilişkileri güçlendirmez. Çünkü telefon, anlatabildim, yanımızda. Konuşurken bile telefona bakıp başkalarıyla konuşma ihtiyacını veya saçma şeylere bakma ihtiyacı diyoruz. İhtiyaç değil de işte konuşacak bir şeyimiz olmadığı için ve tamamen bizleri takip ediyorlar. Yani bu cep telefonlarıyla. Geçen Google haritalar şeyi var ya, uygulamasına girdiğim zaman orada zaman çizelgesi var. Zaman çizelgesine bastım. Benim nereye gittiğimi adam hep göstermiş ya. Kırmızı noktalarla böyle İç Anadolu'da birkaç yer, Antalya vesaire, yurt dışında böyle çizmiş. Gittiğim yerler kırmızı şeklinde. Yani biliyor bunu. Eğer Google ulaşmak isterse bana nereye gittiğime çok rahat bir şekilde ulaşabilir. Para karşılığında hatta bilgileri birisine ve biz sadece ona güveniyoruz. Öyle bir garantimiz, sözleşmemiz yok. Orada işte diyorsunuz, anlaşmayı okudunuz mu? Okuduk, kabul ediyoruz, onaylıyoruz diyorsunuz. Yani aslında bir güven. Sadece bizim tarafımızdan yapılmış bir güven var ve bir de büyük şirket olduğundan dolayı güven var. Yoksa bilgilerimizi en ufak bir şekilde kullanabilir ve bizi manipüle, yönlendirebilir. Yani önemli olan bizi yönlendirmesi. Yani yoksa yok bizi şöyle yapacakmış, yok böyle yapacakmış. Bizi yönlendirebilirler yani. Hani çünkü bizi çok iyi tanıdığı için bilinçaltımızı, bilinç dışımızı veya hareketlerimizi, ilgilerimizi bizi yönlendirebilip çok iyi manipüle edecekler ve kendi amaçları doğrultusunda da kullanabilir bir kıvama getirecekler. Yani dediğim asıl konu gerçek hayatta varlığımızı daha çok ağırlığımızı koyarak yaşamalıyız. Dediğim gibi hareket edelim, gezelim. 70 yıllık ömrü pişmanlıklar içinde yaşamayalım. Sanal alemdeki bir yapay varlık yerine fiziksel, kanlı canlı bir varlık olarak bu hayatta ayak bastığımız toprakta hissederek yaşayalım diyorum. Şimdilik bu kadar. Ben yoluma devam edeceğim. Biraz uzun yolum var. Bisikletle geldim. Bayağı bir tur attım da aslında. Şimdilik bu kadar diyeyim. Öbürkü bölüm olursa onda da konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.